Sakin ol aşko. Tecrübelendin. Arkamızı kolla hocam. Başlıyoruz Phoenix. Nasıl yapılırmış göster bize Reyna. Karşıdaki falcı kız bir şeyler peşinde. Hadi minikler, iş başına. Bakalım ne olacak. Gardınızı düşürmeyin. Tak! Üçünü hallettim. Andale. Hayallerini asla bırakma. Hoşça kal diğer ben. İyi şanslar Yoru. Ağlamak yok. Üf! <laughs> Güzel. Bu kadar abi. Basit. Dördü indi. Ama kendileri kaşındılar. Hiç kendinizi yormasaydınız ya. Oha, oha, gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Bu kadar be. İlk hatanız beni küçümsemek oldu. Övünmek gibi olmasın da. Göster kendini Killjoy. Hıyar herif. Şansına küs Fade. Üzgünüm hocam. Hadi Jet, bizde. Hop, diğer ben. Şimdiden özür dilerim. Ne yapacağımızı biliyoruz. Öbür tarafta görüşürüz. Tamam tamam. Belki minik bir ısırık. Demek peşimizdeler ha. Ne yapalım? Hayat işte. Hayır, radyaniti yiyemezsin. Benim çocuklar resmen çıldırdı. Aman bastığınız yere dikkat edin. Evet, plan nedir? Ne yapıyoruz? Bana farkmaz. Hadi bakalım. Üç deyince hep birlikte. Bir, iki, üç. Ne yapıyorsunuz bakayım gençler? Yok, size demedim. Benim ufaklıklarla konuşuyordum. Ee, ne haber? Sen ona bakma Chamber. Gayet şık duruyorsun. Killjoy'un ayakkabılarını mı istiyorsun? Oğlum senin ayağın mı var? Viper, o dumanı yutuyoruz ya, bir şey olmaz değil mi? Bende astım gibi bir şey var da. <laughs> Neon, Pofu seni sevmiş. Aa, çok ayıp. Affedersin Sage, öyle demek istemedi. Viper yalan olmasın. Ben bile biraz korktum. Hocam, hareketler çok fena yalnız. Of! Phoenix yapıyor bu sporu. Evet, ben de oradaydım. Gördüm, gördüm. İlginç bir gösteriydi Omen. Ama iyi anlamda. Reyna'yı gördünüz mü? Abla akıyor. Jet resmen boşa sıkmıyor. Yok artık. Yoru, manyaksın abi sen.
Bir gün kendime kurulacağım hiç aklıma gelmezdi. Ya ama aslında... Perdóname, mi reina. Kusura bakmayın ufaklıklar. Ve şey, diğer ben. Kapa çeneni. Uza bakalım. Ve işin bitti. İndirdim. Görüşürüz. Bunu aldım. Otur aşağı. Güzel. Hoppa. Vurdum. Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki? Biraz daha mı? Üzgünüm dostum, bu kadarmış. Ekibime bulaşmayacaktın. Şaşkını vurdular. Şaşkın vuruldu. Göster gücünü ufaklık. Oye! Canavar geliyor. Hadi bir daha. Yetmedi herhalde. Sıra yine zorbada. Hala peşinizde. Zorba tekrar gidiyor. Zorbanın işi daha bitmedi. Zorba avını buldu. Zorba birini vurdu. Zorba hedefte. Yorulmadın mı? Tekrar mı yapalım? Bir daha mı? Peki. Bir tur daha. Buraya kadarmış. Yolun sonuna geldi. Zorba vuruldu. Tüh, zorba yakalandı. O kadar haklısın ki. Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde. Şu radyaniti kapalım da eve dönelim. İyice uyku bastırdı. No manches, hala sıkılmadı mı bunlar? Beni baydılar. Benim dört eleman var. Biz de beş kişiyiz. E etti dokuz. Bu iş bizde ya.